Oğlum burası çok pis kokuyor lan. Ben niye bayıldım ki? Ben nereye geldim acaba? Anam beni kim getirdi lan buraya? Anam, lan oğlum çöplüğe mi gelmişiz? Oh, dayanamıyorum. Bu kokuya dayanamıyorum. Benim buradan gitmem lazım. Yemin ediyorum gözlerim açılmıyor. Yeşillendim ya. Ha, kendime gelmem lazım. Kendime gelmem lazım. Kalkıp ben buradan gitmem lazım. Hah, şu anda kendime geldim. Arkadaşlar nereye gelmişim ben ya? Buradan gitmem lazım. Her taraf çöp. Oğlum beni çöplüğe kim attı ya? Anam vallahi burada bir çıkış yolu var herhalde. Buradan gideceğim. Tamamdır oğlum buralarda çok pis koku. Anam oğlum çöpü ağzımda hissettim lan. Nereye geldik? Yine mi bayıldım ben? Görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Gözlerim lan gözlerim nereye gitti? Anam gözlerim kapanmış. Anam imdat arkadaşlar gözlerim. Oh be açıldı açıldı. Tamam sesler açılma. Oğlum ben nereye girdim? Burası daha pis kokuyor. Aa, bu ne lan böyle? Birazcık nefeslenmek istiyorum. Şöyle kendime geleyim kendime geleyim. Yok ya benim gördüğüm bir şey. Aa, ana vallahi gördüğüm boymuş. <laughs> Arkadaşlar burada bir an önce çıkmam lazım. Bir de tuvalet koymuş. Geldik mi? Sivas'a vardık mı? Neredeyim oğlum ben? Hemen çıkacağım. Hemen çıkacağım arkadaşlar. Çok kötü çok kötü. Bunu şöyle üst tarafa koyacağım herhalde. Bakayım bir buradan mı çıkabiliyoruz? Yok lan buradan çıkmayacağız oğlum. Burada pencere koymuşlar arkadaşlar. Öbür tarafa gitmemiz için buradakileri almamız lazım. Tamam şunları alalım arkadaşlar. Hepsini kenara çekmem lazım. Hatta şöyle yapayım. Şu tuvaletin üstünü kapatayım ya. Çok pis kokuyor. Kapatamadım ki. Tamam şunu alalım. Şunu atalım tuvaletin üstüne. Bakayım bu da atılmıyor. Arkadaşlar bunu bu sefer atacağım herhalde. Şöyle kapatsın. Kapatsın lütfen kapatsın. Koku gelmesini istemiyorum. Şunu çekeyim. Alttakileri de çektim. Aha tamamdır. Buradan karşıya geçeceğiz herhalde arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Oh be burası birazcık daha temiz. Burası nerenin çöplüğüymüş ya? Beni kim getirdi buraya anlamadım ki. Buradan bir an önce kaçmam lazım arkadaşlar. İnşallah karşıma canavar falan çıkmaz. Buralardan şöyle geçmemiz lazım. Tamam şurada bir tane asansör var. Herhalde asansörden çıkacağız yukarı. Aha oğlum orada bir şey var. Gördünüz mü lan? Abo. Oha çöplük canavarı. Arkadaşlar çöplük canavarı orada. Oradan gitmem, oradan gitmem. Tamam hemen şuraya basıp çıkmam lazım. Basalım. Aha elektriği aktif etmem lazımmış arkadaşlar. Elektriği nereden aktif edeceğiz? Aha buradan aktif edeceğiz. Peki bunun için ne gerekiyor? Şu kutu gerekiyor. Kutu nerede? O çöplük canavarının orada. Yapacak bir şey yok. Buradan kaçmak için o tehlikeye atılmam lazım arkadaşlar. Anam çöplük canavarı çok kötü duruyor. Yavaş yavaş yanına doğru yaklaşayım. Abi gözleri falan çok büyük. Yeşil lan bu. Kocamanmış. Oğlum bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Bir de arkasına koymuşlar. Abi oraya nasıl gideceğiz ki? Vallahi oraya gidemem ama şöyle yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Aa üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Anam bayılmış numarası yapayım. Bayılmış numarası yapayım. Beni yakalarsa mahveder. Anam geliyor mu? Aa bayıldığım zaman gelmiyor herhalde. Ne yapıyor oğlum? Bu pırtlıyor mu? Bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar başımız çok büyük belada. Bu adamdan kurtulup oradan kaçmam için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ha bu arada videolara like atarsanız sizi çok severim arkadaşlar, tamam mı? Bir de yorum yapın. Hadi başlayalım. Şimdi pırtlığı canavara dikkat etmem lazım arkadaşlar. Vallahi pırtlıya pırtlıya geziyor. Aha gördü beni, gördü beni gördü. Ne yapacağım ki? Ha anam şöyle kaçayım. Oğlum hızım geliyor lan bu. Vallahi hızlı geliyor. Arkadaşlar elektriği almam lazım oradan. Anam çok yaklaştı. Ee, çok pis kokuyor lan. Oğlum öldürsene beni. Vallahi öldür daha iyi. Anam yakala. Av, yapma.
Hayır böyle hantal gözüküyor ama gayet de hızlı koşuyor arkadaşlar. Bu geldiği zaman demek ki ölü numarası yapacağız. Gördüğü beni fark etti, beni fark etti. Şu çöplerin arasından zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Belki buraya doğru gelmez. Aha gelemiyor vallahi gelemiyor. Ona lan bir şey aldı eline. Ne yapıyor? Anam lan. Oğlum kafama geliyordu. Ne atıyorsun lan? Oğlum bir de bir şey atıyor lan, yerden tuttuklarını fırlatıyor bana. Abo geliyor geliyor geliyor. Ha arkadaşlar şunun arasına girmem lazım. İnşallah oraya girdiğim zaman gelmez. Çıkalım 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 çıkalım. Tamam tamam buraya gelmiyor. İyi iyi buraya gelmiyor arkadaşlar. Hayır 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 onu alma. Hayır kafama mı atacaksın? Ha, öldüm. Gitti mi? Gidiyor. Evet arkadaşlar bayıldığımı öğrendiği zaman hemen gidiyor. Tamam artık gidebiliriz o zaman. Yine ben uzaktan uzaktan gideyim de ne olur ne olmaz. Şöyle zıplayalım. Tamam çöplerin üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Buraya da ne kadar çöp atmışlar böyle ya. Vallahi her şey var. Hurda murda ne ararsan var arkadaşlar. Hurdacılar çöplüyor herhalde. Geliyor geliyor geliyor. Gördüm arkadaşlar elektrik akımını gördüm. Akü sanırım bu. Akümüzü alalım. Allah ağırmış lan bu. Ağır, ağır. Bir ona gidiyor bir bana geliyor. Anam geliyor vallahi geliyor arkadaşlar. Yakalamaz inşallah. Tamamdır bana gelmiyor. İyi iyi. Şuradan gidelim hemen sol taraftan. Öbürünü kovalamaya başladı. Şimdi bana döndü ama bana yetişemez büyük ihtimal. Bakayım bir yetişiyor mu? Yetişiyor lan. Oğlum hızlandı lan bu. Vallahi hızlandı. Elimdeki çok ağır. Anam yetişti. Kız şunu tut şunu tut. Anam gelecek gelecek gelecek. İnşallah kapıdan içeri girmiyordur. Oh be girdim. Ana vallahi orada durdu ya. Çok korktum arkadaşlar. Hemen gidelim şunu yerine yerleştirelim de yukarı doğru çıkalım ya. Bu neymiş böyle? Şuraya koyalım. Tamamdır. Anam. Elektrik mi var la bunda? Herhalde elektrik var arkadaşlar. He? Aha, elektrik varmış sanırım. Elektriği kontrol etmek için lütfen parmağınızı sokmayın arkadaşlar. O neydi lan? Vallahi kendime geldim arkadaşlar. Elektriğimizi yedik ya. Bu neymiş böyle? Çalışıyor mu bari asansörümüz? Oo, oh be çalışıyor. Tamamdır aşağı doğru iniyoruz. Yuh yer yer aldı. Yerin dibine indik. Kaç kilometre aşağı indik ya? Arkadaşlar değişik bir yere geldik herhalde. Abi oradan çöpler falan toplanıyor herhalde. İçerideki ses çok korkutucu. Tamam bekleyelim. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Aşağı doğru düşersek parçamız bile kalmaz. Hemen hızlı bir şekilde atlayalım. Tamamdır. Nereye geldik bakalım bir. Aha şuradan yukarı çıkmamız lazım. Okey tamamdır. Şöyle atlayalım. Allah nereye gidiyor lan bu? Aa çöplerin götürdüğü yere mi gidiyor? Kız nereye gidiyoruz biz? Haberin var mı? Aha koşarak gidiyor. Tamam ben de onu takip edeyim arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. O ne yaparsa onu yapacağım. En sevdiğim şey böyle yolu bilenlerin arkasından koşacağım arkadaşlar. Ne yapıyor? O ne yapıyorsa ben de onu yapacağım. Gördüğünüz gibi atlıyor orada. La la oğlum nereye atladın? Anlaşıldı. Herkesin arkasından gitmemek lazımmış. Kızım niye zıplaya zıplaya gittin ya? Ben kendim yolu bulacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal oradan bir yerden kapıya doğru atlamamız gerekiyordu. Ben bakayım sağda solda bir şeyler var mı? Burada yok arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Tamamdır. İleride bir şeylerimiz var mı? Onları da görmek istiyorum. Sol taraftan buradan geçtik vallahi. Yapacak bir şey yok. Aha şurada bir tane merdiven gördüm. Oraya doğru atlayacağım sanırım. Şöyle geçelim. Hoppa buradan tamamdır. Doğru yer burasıymış ya. Boştan yere bizi aşağı atlattırdı var ya. Yandık ya. Tamam. Buradan nereye gideceğiz acaba? Allah. Oğlum burası çok tehlikeli. Hop zıpla. Zıpla düşmeyi. Aşağı bakma aşağı bakma. Aşağı bakmıyorum. Şuradan da zıplayalım. Geçtik. Buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi burası neymiş böyle? Çok kötü kokuyor da şunların içinden mi atlayacağız ki? Oğlum. Oğlum çok pis. Lan çok pis kokuyor. Geçelim hemen karşıya. Hemen karşıya geçelim. Oğlum bundan ne çıkıyor lan? Vallahi zist koydurdu içeri. Arkadaşlar çok pis kokuyordu. Aç kapıyı aç kapıyı. Şuradan çıkmam lazım. Anam karşıda bir tane daha var ya. Bunların da üstünden geçeceğiz. Hemen burnumu kapatayım. Burnumu kapattım. Öyle geçiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan da atlayalım. Ölüp öleceğim. Vallahi öleceğim ya. Oh tamamdır. Şimdi doğru yere geldik.
Yanlış yerde olabilir. Her tarafta sinekler var arkadaşlar. Sinek mi arı mı ne olduğu belli değil. İnşallah beni sokmaz. Şöyle zıplayabileceğiz mi? Tamam, üstünden geçtik arkadaşlar. Şurada bir tane butonumuz var. Butona bastığımız zaman ne oluyor? Çok merak ettim. Hemen şöyle basalım bir. Çektik. Evet, bir şeylerim oldu. Aha, kapılar açılıyor sanırım. Allah'ım bir yerden bir şeyler geliyor da ne olduğunu anlamadım. Anam oğlum oğlum ateş geldi ya lan. Oğlum yanlışlıkla neyi açmışım ben? Aa arkadaşlar ateş, sonra ne oldu? Tamam, merdiven oldu. Abi çok korktum ya. <laughs> Dışarıyı gördüm. Güzel güzel geçireyim. Şuradan dışarıya atlayalım arkadaşlar. Bakalım orada kim var? Allah'ım var ya. Anam üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Tamam tamam geri çıktım geri çıktım. Gelmesene lan üstüme. Niye geliyorsun? Oğlum ya. Allah'ım bir de. Uf, pırtladı. Arkadaşlar gördünüz mü? Pırtladı. Gıcık herif, gıcık herif. Gelmesene lan üstüme. Arkadaşlar şuradan gitmem lazım. Anam sinekler minekler neymiş lan burası? İyice çöplüğün içine geldik valla. Bayılma numarası mı yapsam acaba? Tamam, üstüme doğru geliyor mu? Geliyor geliyor. Vallahi bayılma numarası yaparım. Gelme lan üstüme. Aa, bayıldım. Bayıldım. Gitti la. Oğlum çok safmış la bu. <laughs> Arkadaşlar bayılma numarası yaptığımız zaman gidiyor. Tamam o zaman bu şekilde numara yapa yapa gidebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kalkalım bakalım, kalktığım zaman hemen gelmeye başlıyor. Ne yapacağız? Şuradan yukarı doğru çıkmamız lazım. Ee buradan çıkamıyoruz ki. Bak bu da bayıldı. <laughs> Arkadaşlar şuradan yukarı çıkmamız için şunu almam lazım. Hemen gidelim gidelim. Geliyor oğlum, yaklaştı ya yaklaştı. Bunu aldığım zaman gidebileceğiz mi? Bayıldım. Bayıldım. Bakayım gidiyor mu? Tamam kardeşim gidebilirsin. Oğlum her bayıldığımda bu pırtlıyor. Bak bir de kokusunu üstüme doğru atıyor ya. Anam çok kötüymüş burası. O ne? Sinek mi geliyor? Sinek geliyor. Ee, git lan git üstümden git. Anam her tarafımda sinekler dolaşıyor. Arkadaşlar kalkmam lazım. Buradan bir an önce gitmem lazım. Şunu alalım. Şöyle koşalım. Allah geliyor geliyor geliyor. Bayıldım. Bayıldım bayıldım. Gider misin lütfen? Gider misin lütfen? Tamam gitti. Hemen alalım şöyle. Koşalım koşalım koşalım. Tam şuraya koyduğu zaman tekrardan bayılacağım arkadaşlar. Bayıldım bayıldım. <laughs> Oğlum kafamı çarptım ya. Senin yüzünden kafamı çarptım. Gider misin? Bak pırtlayıp pırtlayıp üstüme doğru gönderiyor kokusunu. Oğlum sen ne kadar çirkin bir şeymişsin ya. Arkadaşlar birazcık ileri gittiği zaman hemen üstüne atlayıp pencereden girmem lazım. Allah'ım vallahi zaten gerçekten bayılacağım ya. Allah girdim. Tamam bakayım bir geliyor mu, gelmiyor. Burada kırık tahtalar var. Dikkatli dikkatli gidelim arkadaşlar. Aşağıda kazıklar koymuşlar. Oraya düşmek istemiyoruz tabii ki. Hop atladım. Hop bir de atladım. Ablacığım birbirimize çarpacağız. Ya tamam tamam sen önden git hadi. Vallahi çarpa çarpa düşeceğiz aşağıya. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Yerdeki şeylere basmayalım. Oğlum bu ne yapmış? Pizzalar mizalar yemiş atmış aşağı. Anam burası ne lan böyle, nereye geldik? Aha, Pokemon. Aha, hadi atlama. Ara, ara, lan, ara, lan oğlum. Lan nereye gidiyoruz? Kız nereye düştük biz? Ana uçuruma gidiyoruz. Uçuruma gidiyoruz. Ama o çöplerin içine düşüyoruz. Anam, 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 oğlum. Lan. Oğlum suya mı düşmüşüm lan? Ana bir anda bayıldım arkadaşlar. Kaç kilometre yukarıdan aşağı düştük. Ne yapacağız suda şimdi? Suyun içine mi dalacağız? Abi suyun içinden gidiş vardı. Herhalde çıkıcı bulduk arkadaşlar. Tamamdır, bu şekilde gidebiliriz. Allah'tan nefes eğitimi aldım. Onun için yedi buçuk saat tutabiliyorum arkadaşlar nefesimi. Şöyle gidelim. Tamam, şuradan geçmemiz lazım herhalde. Şunlar bomba mı ki? Yanından geç.
Ne oldu lan? Arkadaşlar bombaya benzer bir şey gördüğün zaman yanına gitmeyin, patlatıyor. O zaman tekrardan serin sulara dalalım. Şöyle gidelim. Kız da önden gitti arkadaşlar. Ben arkada kaldım ya. Şuna bak, suyun içini paramparça yapmışlar. Suyun altında balık falan var herhalde ya. Farklı farklı şeyler gidiyor arkadaşlar. Şuradan gidelim. Aa vallahi balık gördüm. Ana ne kadar tatlı. Oha dişleri falan var. Ne yapıyorlar bunlar? Ana ah, ah kıtladılar. Lan oğlum nereye ısırdınız? Oha balıklar ısırıyor ya la. Koparttılar. Bacağımı koparttılar. Bacağım yerinde mi duruyor? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bacağıma bakmam lazım. Hah yerinde duruyor, tamam. Ben hızlı bir şekilde buradan çıkayım. Şu bombalara da değmeyeyim arkadaşlar. Balıklara da değmeyeceğiz. Allah aşağıdan kızgın kızgın geziyorlar arkadaşlar. Şuradan gidelim. Tamam doğru yola gidiyoruz herhalde. Çıkışa geldik. Işığımız gözüktü. Okey çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Oğlum nefessiz kalacağım. Hadi lan. Oh be tamam. Sonunda çıktık arkadaşlar. Bakalım nereye geldik. Abi mağaranın içine geldik herhalde. Şöyle zıplayalım. Aha kız da oradan gidiyor valla. Tamam şimdi şurada enerji kesildiğine göre tamam bura kesildikçe buradan geçeceğiz arkadaşlar. Buradan da değişik değişik gazlar geliyor. Şu gazımız da geçsin. Ondan sonra rahat bir şekilde geçelim. Tamamdır geçtik. Şimdi bunun içinde bir şey mi var? Açalım bakalım bir. Evet buradan bir şey aldı sanırım arkadaşlar. Bakalım ne almış? Merdiveni almış. Merdivenimizi alalım. Tuttuk. Götürelim. Hemen şuraya koyalım. Aha çıkışa yaklaştık oğlum. Çok heyecanlıyım şu anda. Şöyle açalım arkadaşlar. Çıkamadım ki merdivene. Tamamdır. Geldim ablacığım. Ben de geliyorum. Senin arkandan geliyorum hemen, tamam mı? Bakalım ventimiz nereye çıkıyor? Şöyle atlayalım arkadaşlar. Allah yine bir yerin içine girdik. Burası neymiş böyle? Anam birisi bir şey vuruyor. Ana balık la. Oğlum balık kalmış burada. Kafasını vuruyor. Ne yapıyorsun sen burada? Hoppa bir daha kafasını vurdu arkadaşlar. Bu balığın adı neydi ya? Fener balığı mıydı neydi? Tamam şuradan aşağı doğru inelim arkadaşlar. Balığı kurtaracak halimiz yok şu anda. Tamamdır buradan geçeriz. Çok kolay bir şekilde. Şöyle atlayalım atlayalım. Tamamdır burada rüzgar var sanırım. Allah oğlum rüzgar varmış ya lan. Her girdiğim yere çıkış sarıyorum. Oradan da rüzgar çıkıyor ya. Rüzgardan mı koşacağız? Tamam dikkatli olalım arkadaşlar. Direkt zıplamam lazım. Hoppa hemen ön tarafa koymuşlar. Allah çok hızlandık çok hızlandık arkadaşlar. Düşmek istemiyorum. Hoppa şuradan sonrasına çıkalım. Allah daha devam ediyor oğlum. Bu nasıl bir yolmuş böyle? Oha demire bastım. Lan oğlum demir koymuşlar altıma. Anam demirlerden de atlayalım. Lan bitmiyor. Bitmeyen yol yapmışlar arkadaşlar. Şu demirlerden de atlamam lazım. Huh, neden böyle bir şey yaptınız ya? Çok hızlı bir şekilde koştum. Merdivenden merdivenden yanlış tarafa çıkmışım arkadaşlar. O zaman geri inelim aşağıya doğru. Öbür taraftan çıkmam lazım. Ya gıcık mısınız oğlum ya? Böyle obby mi yapılır? Tamam arkadaşlar yukarıyı gördüm. Bu sefer kesin kaçtık burada var ya. Şöyle çıkalım ama çıktığım zaman bakmam lazım. Birileri var mı yok mu? Ona göre çıkacağım. Hemen şöyle çıkalım. Şöyle bak. <coughs> O ne lan? Oğlum oraya oturmuş beni mi izliyor? Ay bana bir şeyler oluyor. Ah! Ana bir yerlerim kırıldı herhalde. Abo arkadaşlar çok kötü oldu. E, tamam ya şaka yaptım şaka. Tamam kalkalım hemen gidelim. Buraya geçmek için osuruklu canavarla savaşmamız lazım. Acaba uyuyor mu? Yo gözleri de açık horluyor. Ana benim kuşlar geldi. Ana savaşacağız demek ki. Ulan martılar var ya sizi çok seviyorum. Aha şuraya bir tane de kasket koymuşlar arkadaşlar. O da uyuyor. Hemen şuradan bir tane kasket takalım. Aha vallahi çok güzel oldu. Oo yakıştı arkadaşlar bana. Saçlarım kenardan çıkmasaydı iyi olacaktı. Şimdi martımızın üstüne binelim. Martı martı yavaş kalk oğlum. Benim kanadım yok lan, aşağı düşüreceksiniz beni. Abo çöpçü canavar da kalkıyor yukarı. Allah kalktı arkadaşlar. Mongo mongo. Bunu öldürmem lazım. İsmi Mongo Mongo'ymuş lan bunun. <laughs> Tamam arkadaşlar şöyle kuşlarımızı fırlatıyoruz herhalde. Çok güzel. Tamam fırlatalım kuşlarımızı. Kafasına fırlatayım birazcık da. Allah o bana ne atıyor? Allah kafama geliyordu az kalsın. Yerden de aşağılıyor, yerden de aşağılıyor. Atmasın bizim üstümüze. Geliyor geliyor geliyor. Anam anam kafama çarptı. Abo.
Oğlum çok hızlı çarptı lan. Anam kaçalım kaçalım bundan. Saldırın kuşlar. Hep beraber hep beraber. Oo yapıştır yapıştır. Mongo ne oldu ne oldu Mongo? Anam lan oğlum yerin dibine girdim. Mongo kafama vurdu. Oğlum yerin dibine soktu lan beni, çıkamıyorum. <laughs> O zaman kamerayı yukarı doğru alalım. Oradan ateş edelim arkadaşlar. Buradan ateş de edemiyorum. Şöyle oğlum dur vallahi iyice yerin dibine girdik ha. <laughs> Anam çıkamıyorum. Karga kaldı burada. Tamam yapıştır yapıştır yapıştır. Yukarıdan atalım arkadaşlar. Çok az kaldı enerjisi. Allah bitmek üzere bitmek üzere. iki üç tane daha vuralım. Aha bitti. Vallahi Mongo Mongo'yu öldürdük herhalde arkadaşlar. Kaçıyor. Nereye kaçıyor lan? Tövbe tövbe, bu ne nasıl yapıyor ya? Aha bir tane karga bana ne gitti arkadaşlar. Orada bir tane silah var herhalde. O silahı tam yerinde vurmam gerekiyor sanırım. <laughs> Arkadaşlar vallahi o silahı vuracağız, yapacak bir şey yok. Öyle dans etme sen de. Hemen şundan alalım arkadaşlar. Elimde bazuka var, içinde de köpek balığı var. Bunu tam on ikiden vurmam lazım. Sizce vurabilir miyim? Bence vururum. Mongo Tongo çok kötü bir yere gidecek arkadaşlar. Haydi bakalım, ateşliyoruz. Çau!
Abo baba abi sen ne gönderdin öyle?
Ben bu ana tanıklık etmek istemiyorum. Görmek istemiyorum.
Saklan saklan, bakma sakın bakma oraya.
Oğlum ben ne gönderdim lan?
Abo dans etme dans etme. Anam. Allah vurdum. Oo çok kötü oldu. Yuh ben ne göndermişim ya. Her taraf patlamış, ben yine bayılmışım. Aha orada bir tane leylek var arkadaşlar. O leyleğin yanına gitmem lazım sanırım. Gözlerimi açamıyorum ki. Gözlerimi bir açsam. Hah tamam kendime geldim. Abi nereye gönderdik Mongo Tongo'yu? Oğlum oraya mı gitti ki? Anam o ne olmuş lan öyle? Arkadaşlar resmen çuval olmuş, oraya düşmüş. <laughs> Arkadaşlar onun içinde de o çıkabilirdi zaten. Bakma la bakma, vallahi kokuda ölürsün lan kaptan. Tamam ben hemen gidelim şunun üstüne bineyim arkadaşlar. Hadi kardeşim beni finale götürür müsün lütfen? Hop şöyle ileri doğru gidelim. Allah gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Birazcık daha leyleğin gözünden bakayım. E, bakamıyorum çünkü kafası var, sağa sola gidiyor arkadaşlar. Oo geldik finale. Beni sağda tükür leylek kardeş. Kendine iyi bak. Arkadaşlara selam söyle, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kıyıya da çıkayım. Oh tamamdır. Ben de orada dans ediyorum arkadaşlar. Büyük bir figürüm var. Buraya da bonbonu koymuşlar. Ulan bonbon çöplük kokuyorsun ama yapacak bir şey yok. Senin yanına gelip videoyu bitirmem lazım. Allah'ım burnumu tıkamam lazım herhalde. Şöyle döneyim. Arkadaşlar en azından olup öleceğim ya. Ee, sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda. Koca